İçeride genel kurulda oylama sürüyor. Süreç dinamik ve canlı. Öncelikle onu söyleyelim. Konuğum AK Parti Grup Başkan Vekili, aynı zamanda Tokat Milletvekili Özlem Zengin yayınımız için geldi. Oyunu kullanıp geldi. Hemen kendisine dönmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ayağınızın tozuyla oldu.
Aynen öyle. Allah razı olsun.
Oyunuzu da kullandınız. Nasıl gidiyor? Ne söyleyeceksiniz?
Valla sakin, güzel. Zaten sonucu beklenen bir seçim içerisindeyiz. Ama biliyorsunuz üçüncü tura kalması muhtemel. Öyle düşünüyoruz. Şu an ikinci tur oylarımızı attık. Biraz sonra sayılacak ve üçüncü turdan sonra da inşallah mevcut başkanımız Sayın Mustafa Şentop'u tekrar başkan olarak göreceğiz inşallah.
Evet, süreç prosedürü tamamlanıyor. Hem AK Parti hem de M H P'nin sandalye sayısına baktığımızda üçüncü turda Sayın Şentop Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin otuzuncu başkanı olarak koltuğuna tekrar oturacak.
Evet. Evet. İnşallah.
İkinci devre başkanlığını yapacak.
İnşallah.
Ama ben sizinle biraz siyaset konuşmak istiyorum.
Tabii ki. <laughs> Bir siyasetçiler.
Zira oldukça hareketli.
<laughs> Evet, aynen.
Bunlardan ilki baro düzenlemesine ilişkin biliyorsunuz muhalefetin tepkisi var. Komisyon aşaması oldukça hareketli geçti. Çankaya Kapı'da bir grup avukat nöbet tuttu.
Evet.
Yarından itibaren de artık genel kurul aşaması başlayacak, öyle görünüyor.
Yani.
Ne söylüyorsunuz? Yani getirilen bu sistemle, çoklu sistemle barolar bölünüyor mu? Örneğin muhalefetin çok sert bir iddiası var. İktidar barosu kurulacak, Kürtçü baro kurulacak, Türkçü baro kurulacak deniliyor. Siz de avukatsınız. Ne getiriyor AK Parti?
Yani şöyle söyleyebilirim. Aslında e, galiba e, en önce bunları tartışmalıydık. Fakat bu süreç başladığı andan itibaren e, bu kanunda ne var mı meselesini çok az konuşma imkanı bulduk. Bunun en önemli sebebi, ben de çok uzun yıllardır e, avukatlık yapıyorum ve çok zor şartlarda avukatlık yaptım. Yani baroların ne olduğunu da aslında yaşayarak gördüm yani. Barolar ne, ne ifade ediyor? Barolarla ilgili olarak söyleyebileceğim en önemli şey, barolar Türkiye'de bir meslek örgütü olarak e, görev ifa etmiyor maalesef. E, Hep siyasal bir duruşları vardı e, ve kendileri gibi olmayanlara hiçbir şekilde hayat hakkı tanımıyorlardı. Ben bunları yaşayarak gördüm. O yüzden bugün geldiğimiz noktada baroların siyasallaşacağı, bölüneceği iddiası bana şey geliyor. Yani hafif tebessüm ettiriyor ve diyorum ki zaten çok siyasallaşmış durumdasınız. Dahası ne olacak ben merak ediyorum. Ne olacak yani dahası? Şu anda da öyle yani tek tek tip bir anlayışın var olduğu, özellikle büyük şehirlerde. Çünkü çarşaf liste e, fiilen uygulanamıyor büyük, büyük şehirlerde. Ankara, İstanbul, İzmir gibi illerde ve blok halinde e, bu listelere oylar veriliyor. Ve nihayetinde de işte İstanbul Barosu'nda neredeyse elli bine yakın avukat var. kırk dokuz bin üç yüz küsur diyelim e, sayıda bir avukat arkadaşımız var. E, sekiz bin iki yüz sekiz bin üç yüz oy alan e, bir kişi baro, baro başkanı oluyor ve bütün o e, avukatlar hakkında e, onlara dair söz söyleme hakkını kendinde buluyor. Devamında İşte Ankara Barosu ile ilgili yaşananları biliyorsunuz. Yani bir tarafıyla e, asıl e, kamu niteliğine haiz bir meslek kuruluşu, e, anayasal bir çatıyla korunuyor e, barolar, diğer meslek birlikleri gibi, e, kam, e, kamu niteliğine haiz meslek birlikleri gibi, ama işlerini ifa ederken e, bir tür siyasetin türevi gibi görev ifa ediyorlar. Siyasetin hiçbir riskini üstlerine almadan ama çok net bir siyasal tavır ortaya koyuyorlar. Ve e, önemli illerin, evet, evet, aynen öyle.
İtiraz ettiğim noktadan aslında kendilerinin çıkış noktası gibi.
Ve önemli illerin il başkanları da hatırlayınız, yani çok e, isim söylemeye gerek duymuyorum ama e, işte özellikle C H P'nin genel başkanlığıyla alakalı böyle hafif çıkarmalar, hafif hareketlenmeler hep ola gelmiştir. Bunun sebebi zaten siyasi bir zeminde hep varlıklarını devam ettirdiler. Bugün bizim yaptığımız şey aslında e, önemli ama etki alanı üç ille başlangıçta e, olacak olan bir düzenlemeden bahsediyoruz. Yani Ankara, İstanbul, İzmir'de e, beş binden fazla üyesi olan illerimiz bunlar. Avukat e, sayısına haiz olan illerimiz bunlar. iki bin imzayı bulanlar bir baro kurabilecekler. Şimdi barolar kurulduktan sonra, hatta geçen bana sordular, siz nereye üye olacaksınız dediler. Dedim ki önce bir teklifleri göreyim bakayım. Hangi baro hangi teklifte, <laughs> hangi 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 tekliflerde bulunacak?
Cazibeli teklife bakacaksınız.
Yani kendi üyelerine ne söyleyecek? Şu ana kadar baroların birinci söylediği söz, siyaseten ben nerede duruyorum sözüydü. Bundan sonra benim beklediğim şey, yine siyaset muhakkak söylemeye devam ederler diye düşünüyorum. Yani huylu huyundan kolay kolay vazgeçmez ama e, onun yanında meslektaş, meslektaşlarına da bir şey söyleyecekler. Yani ben stajyerlerime, ben avukatlarıma şu imkanları vermeyi hedefliyorum e, demesi gerekecek baroların. Böyle bakıldığında temelde bir yaklaşım farkı ortaya çıkıyor. E, Ben bu geçen süreci, yani barolarla alakalı yaptığımız tartışma sürecini de yine bir siyasi, ne diyelim, siyasi bir geleceğe dair malzeme biriktirme olarak görüyorum. Çünkü Ekim ayında seçimler var, Barolar Birliği seçimleri var. Muhtemelen İstanbul Baro Başkanı'nın böyle bir şeyi var, hazırlığı var. Ve buradan üretilen yine bir siyaset var. Yoksa biz e, Cahit Özkan e, arkadaşımla beraber kırk baro başkanını e, seksen ili temsilen burada dinledik. E, Barolar Birliği'nden arkadaşlarımız vardı. Tamamını tek tek dinledik. dört saate aşkın bir süre. E, yine burada biz görüşmelerimizi yaparken e, meclise gelen e, baro başkanlarına üç tane temsilci seçerek e, komisyona gelmelerini ifade ettik, davet ettik ama bunu kabul etmediler. Yani hep beraber geliriz. Yani böyle bir baskın yapar gibi. Ben yaparım, bildiğim gibi yaparım. Yani bu işler böyle dayatmayla olmuyor açıkçası.
Tamamen siyasi bir adım bu aslında diyorsunuz.
Yani ben öyle öyle yani öyle görüyorum değil. Hakikaten vaka böyle. Çünkü doğası doğası böyle. Kurulduğu günden beri. Bunlar altmış bir Anayasası'ndan itibaren aslında ya bu millet doğru yere gitmeyi bilemez. Hani işte şeyler, mahkemeler, yüksek yargı, efendim barolar, bunlarla beraber biz bir denge oluşturalım. Yani yeri geldiğinde ipleri çekecek mekanizmalar olsun. Fikriyatının tezahürleri maalesef.
Ee, İnşallah ben e, iyi olacağını düşünüyorum. Tabii her zaman yeni başlangıçlar e, başladığı andan itibaren kendi içinde problemlerle de gelebilir ufak tefek. Bunları da tabii ki zaman içerisinde muhakkak göreceğiz, çözeceğiz. Ama en önemli mesele buradaki yaklaşım, e, bizim ortaya koyduğumuz şey e, artık meslek kuruluşlarının bir e, siyaset temsilcisi gibi, siyaset üreticisi gibi davranmalı, davranmak yerine kendi meslek mensuplarını savunan, onların hakkını, hukukunu koruyan yapılar olmasını hedefliyoruz. Asıl özü bu.
Konuşmanın sırasında dediniz ki ben de bunun sıkıntısını yaşadım. E, getirilen teklifin içerisinde cübbe zorunluluğu var.
Tabii.
Aynı zamanda bunun getirilmesi bir nedeni de başörtü sorunu gibi görünüyor.
Ah,
Ne diyeceksiniz? Hani nasıl bir sıkıntı yaşadınız?
cübbe şöyle aslında, e, bunun tabii tartıştık kendi içimizde de. E, aslında tuhaf ama e, biz avukatlarla ilgili, yani ben çok sorun yaşayan isimlerden birisiyim. Yani iki bin on üç yılına kadar ben doksan mezunuyum. Yani yirmi üç yıl duruşma salonu görmemiş bir avukatım ben.
Başörtünüz nedeniyle.
Başörtü sebebiyle. Eğer duruşma salonuna girerseniz e, kılık kıyafetinizden dolayı size şöyle bir kağıt geliyordu. Ceza geliyor, disiplin cezası. Diyordu ki orada başörtülü olmak avukatlık mesleğinin onuruna yakışmayan bir tavır içinde olmak demektir. Şimdi e, ve bunları yaparken de dayandıkları bir tane hukuk maddesi de yoktu. Yani bize verdikleri ceza tavır olarak, tavır olarak, evet yönetmelik olarak e, avukatlık mesleğinin onuruna yakışmayan bir hal içerisinde bulunma iddiasıyla bize bunu yapıyorlardı.
Yönetmelik esasıyla mı?
Şimdi geldiğimiz noktada aslında e, biz diyoruz ki sadece cübbe giyme zarureti vardır. Yani başka bir meslek, hani başörtüsü falan da demiyoruz. Sadece cübbe giymek.
Resmi kıyafeti budur.
Evet. Sadece cübbe giymek. Ha başka şeyler şimdi arkadaşlarımız, insanlarımız adliyelere gittiğinde görüyorlardır. Çok acayip kılık kıyafetlerle gelen kadınlar, erkekler var. Çok nahoş. Kimse onlara bir şey dememiştir şimdiye kadar. Yani niye bunu giydiniz? Hatırlarsanız öyle bir tartışma oldu bir hakim. Hakimin de işi değildir yani avukata ne giyeceğini söylemek, onu ilgilendirmez.
Yansıdı gazetelere de hatırlıyorum.
Evet, yansıdı. Ama e, yani bunların e, envai türlüsü var. Ama onlarla ilgili baronun yaptığı bir yaptırım ben hiç görmedim şimdiye kadar. Fakat biz e, bu düzenlemeyi yaparken de şeyden yola çıkmıyoruz yani. Yani bizim kendi yaralarımız var, problemlerimiz var. Böyle içimizde bunlar, bunlarla hareket etmedik. Ama şunu görmemiz lazım ki e, bu konuya dair yani mesleki anlamda bir beklenti de vardı. Sadece cübbenin e, zaruri bir kıyafet olduğunun ifade edilmesinin ben çok anlamlı olduğunu düşünüyorum.
Son sorum olsun. Yarından itibaren gelecek. Komisyon aşaması gibi sert bir süreç mi bekliyorsunuz? Ne söyleyeceksiniz kısaca?
Sertten ziyade işte en, biliyorsunuz yani muhalefetimizin şöyle bir tarzı oluyor yani genel anlamda bir iş yavaşlatma meselesi. Biz bunu özellikle infaz paketinde de yaşadık. Sürekli yoklama istemek, ondan sonra bir şey yapmak. Aslında infazda biliyorsunuz destek verdiklerini söylediler. İtirazımız var ama hayır demeyeceğiz.
Ama ayak sürdüler genel kurulda.
Ama ayak sürdüler. Şimdi burada tabii e, çokça itiraz var. Daha şimdiden Anayasa Mahkemesi'ne gideceklerini söylüyorlar. Anayasa Mahkemesi'nin de böyle bir tehdit gibi Söylenmesini de problemli görüyorum. Biz niye korkalım ki Anayasa Mahkemesi'ne gitmesinden? Anayasa Mahkemesi'ne gider. Biz sorun olmadığı kanaatindeyiz ama Anayasa Mahkemesi bir şey olduğunu düşünürse bu da anayasal bir hakkını kullanıyor. Tekrar meclise gelir yani nihayetinde. Şimdi buradan baktığımızda tabii en önemli şey bu kanunlar Türkiye için önemli kanunlar. Yani bizim kendi gündelik hayatımız içerisinde her birimizi dolaylı olarak etkileyen kanunlardan bir tanesi barolarla ilgili düzenleme. Böyle olduğu için de ben bir ayak diremeden ziyade daha etkin bir yöntemle bunu yapmaktan yanayım. Yani muhalefetin de bunu yapması gerektiğini düşünüyorum. E, bu süreç şartları biliyorsunuz, Covid her yerde. E, meclise de çok şey var, çok fazla arkadaşımız da çıktı, çalışan arkadaşlarımız da. Herkesin sağlığı bize emanet ve buradaki şeyler, hastalıkların duyulması e, daha ağır bir şeye sebep oluyor. Kamuoyunda bir ne diyelim moral bozukluğuna sebep oluyor.
Yansıma.
Öyle olduğu için de onlar her zaman olduğu gibi bir direnç, bir yavaşlatma yapacaklar, çokça yoklama isteyecekler. Biz de kendi fikirlerimizi, kanunumuzu savunmaya, anlatmaya devam edeceğiz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Üçüncü tur oylamaya herhalde <laughs> geçilmek üzeredir.
Ben teşekkür ederim. Evet, evet gideceğiz. Hayırlı olur inşallah. Ben şimdiden tebrik ediyorum Sayın e, Profesör Doktor Mustafa Şentop'u. Benim kendisi de üniversiteden de e, aynı yıllarda okuduk. Tabii bunun da ayrıca bir şeyi var. Bizim için anlamı var. Tebrik ediyorum şimdiden.
Evet, teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Evet.